Asmat değil Halil'im, aman bir kez yavrusu Ciğerime ateş saldı, aman fışak yarası sevgili Halil'im Aman bir kez yalnızsın Ciğerine ateş saldı Aman fışak yarası Müzik <laughs> bayrağı düşerken görünce koştunuz. O anki duygularınızı öğrenmek istiyorsunuz. Bayrak istiniz. bizim ulusumuzun, vatanımızın simgesidir. Bayrağımı sevmeyen bu ülkede durmasın, ne kanlar döküldü. Bu vatan kolay kazanılmadı. Bence kolay da verilmez diye düşünüyorum. Yere değsin istemedim mesela. Her Ay yere böyle altına serilesim geldi. Üstüne düşsün dedim yani en azından. Kalbim duracaktı. Ay. Ay. Sağ olun. Sizin sağ olun. düşmeden tuttuk yani Allah'a şükür. O an bayrağın yere düşmesini istemedim hemen koştum. Burası da